Fırsatçıların gözü döndü, milletin toprağını kendi arsasına kattı. Marmaris'in Bozburun mahallesi Burgaz mevkiinde 200 metre kare arsa satın alıp, etrafından 7, 8 dönüm devletin toprağını kendi 200 metre karesine kattı. Gazetemize ulaşan ihbar sonrası Bozburun muhtarını arayıp konuyu doğrulatmak üzere elimizdeki fotoğrafları yollayıp bilgi istedik ama muhtardan hala bir ses çıkmadı. Marmaris Kaymakamlığı ve Marmaris Belediye yetkililerinin depremzedelerle ilgilenmesini fırsat bilen fırsatçılara gereken cezai işlemlerinin yapılmasını bekliyoruz.
Burası Burgaz, Bozburun Burgaz. Adamın 1200 metre yeri var. 7-8 dönüm yer açtı. Şuraya bakın arkadaşlar. Kimse gelip ilgilenmiyor. Aha gördüğünüz yer. Adamın şeyi şu yeşil olan yerden daha doğru. Şurası da 10 metre girişinde 100 metre ilerisine doğru yer açtı. Hiç kimse ilgilenmiyor arkadaş Bozburun yerine. Ne muhtarı ne belediyesi. Ay şuna günahtır ya. Adam şeyler getirdi, binaları getirdi buraya koydu. Ah. İşte görüyorsunuz. Ah. Al bak. Dün hep çalışıyordu. Şu hale bakın. Ya kalktı. Ve bu şekilde. Milletin tarlasına ağaç dikti. Arazi mafyası mıdır bunlar? Kimse ilgilenmiyor şunlara. Şuna bakın. Ha, görüyorsunuz. Bakın. Burası Bozburun arkadaşlar. Burgaz mevkii. İşte. Köyümüzün hali bu. Tefeciler. Tefeci bir de ne işte o. Arazi mafyaları geldik. Köyü talan ettiler. Devlet gelmiyor, ilgilenmiyor buraya. Ha, görün bakın.